Kışın soğukluğuna şaşırmıyoruz. Peki göçün zorluğuna neden şaşırıyoruz? Kışın soğukluğu bizi şaşırtmıyor. Çünkü bu onun gerçeği. Üşümemek için daha kalın giyinmeyi öğreniyoruz. Montumuzu ilikliyoruz, atkımızı takıyoruz, eldivenlerimizi yanımıza alıyoruz. Kimse kışa kızmıyor, sadece hazırlanıyor. Göç de böyle. Doğası zor, rüzgarı sert, dili yabancı, yolları karmaşık. Onu değiştirmeye çalıştıkça daha çok üşütüyor insanı. Ama kabul ettiğinde tıpkı kışa hazırlanır gibi korunmayı öğreniyorsun. Soğuğu yok edemiyorsun ama nasıl giyineceğini seçebiliyorsun. Göç cesaret değil belki de. Sadece gerçeği kabullenme şekli. Zor olacak ama ben buna hazırlanacağım. İşte o zaman rüzgar bile başka esiyor. Göç seni hırpalamıyor, seni dönüştürüyor. Unutma, kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır. Peki sen soğuğa kızanlardan mısın yoksa montunu ilikleyenlerden mi? Yorumlara yaz.